Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da paylaşmak üzere yeni bir video çekiyorum. Bu videomun temeli e, burada görmüş olduğunuz bir e, sekiz yüz e, lümen ışık veren ve yaklaşık seksen miliamper e, akım çeken iki yüz yirmi volt, e, yaklaşık altmış watt lambaya denk gelen bir led lambası. Bu piyasada e, çok kullanılan, çok satılan bir lamba. Bu lambayı e, pikniklerde yahut başka bir yerde e, on iki volt aküyle yahut e, on iki volta denk gelen başka bir e, batarya sistemiyle yapmak için bir e, e, tertibat şema hazırladım. Bu şemayı denedim. Neticesini beraberce göreceğiz. Şemanın temeli bu. Ee, bir e, e, P W M sinyalini veren bir modülden yahut da benim durumumda Arduino'dan alınan P W M sinyalini e, N P N, Darlington N P N transistörünü sürerek bir transformatörden geçirerek on iki voltu P W M sinyaliyle komanda etmek, ışığını azaltıp çoğaltmak veya belli bir ayarda bırakıp e, piknikte kullanabilmek için bu devreyi hazırladım. E, buna benzer daha önce YouTube'da paylaşmış olduğum devreler vardı ama uzun bir süre ara verdim. E, ilgilenen arkadaşlara e, sunmak üzere YouTube'a koyuyorum. E, videolarımı beğenirseniz çalışmalarımın arkasını e, yapacağım. E, videolarıma beğeni, beğenip e, üye olan arkadaşlarıma da, kanalıma üye olan arkadaşlarıma da e, çeşitli e, çalışmalarımı sunacağım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gelelim olayın çalışmasına. E, gayet basit. E, P W M sinyalini Arduino'dan e, alıyoruz. Bu Arduino'nun e, P W M sinyali veren bölümleri var. Ve Arduino'nun P W M e, sinyalini YouTube'da birçok yerlerde e, kullanıldığını biliyoruz. Hatta e, Arduino'nun sitesinde e, referans bölümünde, examples, e, örnekler bölümünde de bulabilirsiniz. Bu çok kolay. E, bulamadığınız zaman ben, e, ben de size bir paylaşım, e, yazılım e, verebilirim. E, YouTube'uma e, cevaplarımı ve sorularınızı YouTube'dan e, cevaplayacağım. Özelle cevap vermiyorum ekseriyetle. E, dolayısıyla YouTube'da soracağınız sorulara e, cevap veririm ve yazacağınız e, E, sorularınızın karşılık olarak e, Arduino'nun programlarından size aktarabilirim veyahut kendi yazdıklarımı verebilirim. E, dolayısıyla durum böyle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bunu e, aşağı yukarı birçok arkadaşım e, bununla L E D sürmesini yapmıştır, videolarını paylaşmıştır. E, bu zaten ilk yapılan şeylerden biri de P V, Arduino'nun P W M sinyaliyle L E D'in e, ayarının e, çoğaltıp azaltılması. Şimdi e, bunu tabi küçük bir L E D'i azaltıp çoğaltmak e, güzel de bunu iki yüz yirmi volta uygulamak için e, belirli e, bir e, devre hazırlamak lazım. Bu devre de çok zor değil. Böyle bir transformatör. Bu transformatör iki yüz yirmi volt. E, yaklaşık on iki volt çıkışı primeri olan, sekonderi olan ve iki yüz yirmi volt girişi olan bir transformatör. Benim elektronikte kullandığım bir transformatör. Diğeri Darlington bir e, sürüm transistörü yaklaşık on amper çekiyor. Arduino sürümünde yaklaşık iki üç amperi geçmiyor. Normalde bu lambanın yanması için bir dokuz yüz yedi yüz ile dokuz yüz miliamper, miliamper yeterli kalıyor. Dolayısıyla bir on iki voltluk bir lityum bataryayı yahut normal bir araba bataryasını rahatlıkla sürebilirsiniz. Devre bu kadar basit, çok basit. Dediğim gibi bu Darlington transistör ben normal gibi yazdım ama onun içinde Darlington sürüm var. Dolayısıyla Darlington'u herkes biliyor. Az bir akımla çok akım sürebilen bir transistör. üç yüz yirmi ohm, üç yüz otuz ohmla bir diyotla herhangi bir şekilde transistör delinip de on iki volt modüle girmesin diye bir diyotla iki N dört yüz sıfır bir dört bin bir nolu bir yahut herhangi bir başka bir diyotta da buraya geri dönüşü engellemek. Yani bu geri dönüş normalde ancak transistör bazis kolektör patladığı zaman olabilir. Ama bunu engellemek için bir emniyet şeridi olarak kullandım. Şimdi gelelim deneyin yapılmasına ve çalışmasına. Transistör bunun bir benzeri. Çalışmaya geçelim. Deney daha önce hazırlanmıştır. Burada sürümümüzün çıkış voltajını ölçmek için bir voltmetre kullandık. Burada çekilen akımı görmek için bir ampermetre. Burada on iki volt yerine bir transformatör kullandım. Çünkü on iki volt verecek e, baterim yoktu.
Veyahut lityum bataryam yoktu. Burada olan hazır bataryamı da Arduino'yu çalıştırmak için kullandım. Ee, dolayısıyla durum burada. Arduino burada. E, bu ledlerden bir tanesi Arduino'ya bağlı. Burada P W M sinyalini gösteriyor led. Oradan bir e, sinyal alarak direkt daha önce gösterdiğim şeylere aktardım. E, bu kadar arkadaşlar. E, potansiyometreyle de P W M sinyal ayarını e, gösterebiliyorsunuz. Şimdi geçelim şeye. Işığı söndürelim. Evet. Şimdi lambamızı yakıyoruz. Yavaş yavaş şeyimizi çalıştıralım. Arduino'muzu. Evet, Arduino'muz çalışıyor. Hatta kapatalım lambamızı göstermek için. Görmüş olduğumuz gibi e, L E D pek gözükmüyor burada ama çok da önemli değil. Burada L E D'i çıkarabiliriz de. Evet. Şimdi potansiyometre ile ayarlayıp e, iki yüz yirmi voltta çalışan e, L E D lambamızı kontrol edelim. Evet, kısıyoruz şimdi. Yaklaşık L E D lambamız kapanmıştır. Voltajımız, voltajımız sıfırlanmıştır. Tekrar açalım. Voltajımız yaklaşık, lambamız artıyor. Işık biraz e, şeyden ötürü kötü gözüküyor. Voltajımız yüz elli, yüz yetmiş beş volt, yüz, iki yüz yirmi dört volt. Lambamız bu şekilde yanıyor. Ee, evet. Şeyde, e, ışıktan ötürü e, videoda bir e, çizgilenme oluyor. Normalde e, ışıkta çizgilenme yok. Eğer bu çizgilenmeyi videoda görürseniz ışık, ışıktan benim videodan ileri geliyor. Herhalde bir ayarsızlık var. Evet, e, lambayı söndürebiliriz. Yahut bir ayarda bırakabiliriz. E, bu sizin istediğinize kalıyor. Yahut da potansiyometre yerine sabit yaklaşık üç, üç buçuk kilo ohm bir dirençte kullanabiliriz. E, çekilen akım iki yüz miliamperle yedi yüz amper arasında ışığın gücüne göre değişiyor. E, voltajımız yaklaşık iki yüz otuz volt ile transformatörüne göre değişiyor. E, bu kadar arkadaşlar. Çok zor değil. E, normalde dediğim gibi Arduino'nun e, L E D e, sürümünü çok yapmışlar ama ben e, Türk kanallarının, Türk video kanallarına baktım. Bu benim yaptığımı bulamadım. Varsa da ben bulamadım. Dolayısıyla bir tane de ben sizlere merak edersiniz diye yaptım. Atıyorum. E, buyurun arkadaşlar.